Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir yüz germe, yani kırışık açıcı maske tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli malzememiz 1 çay kaşığı kadar E vitamini yağı, 1 tatlı kaşığı kadar toz jelatin, yani sığır jelatin veya bitki jelatini de kullanabilirsiniz. Ben bugün sığır jelatini kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da yumurta akı kullanacağız. Öncelikle bir tatlı kaşığı kadar jelatinimizi tabağımıza alıyoruz. Ardından 2 tatlı kaşığı kadar da böyle 2,5 olsun ki böyle koyu bir kıvamda olmasın. Soğuk su veya süt. Eğer ki yüzünüz karma ve yağlı bir ciltse suyla yapın. Kuru ve hassas bir cilt ise sadece sütle yapın. Soğuk süt. İyice karıştırın, içinde iyice erisin. Bunu ben sadece yüzümde kullanacağım için az yapıyorum. Siz boyun dekolte yapacaksanız, ellerinize de yapacaksanız 1 yemek kaşığı kadar yapın. 3 yemek kaşığı kadar da su ekleyin. Jelatin bildiğiniz gibi şöyle normal soğuk suyun içinde pek erimiyor. Onun için sıcak suyun içine veya mikrodalganın içine koyup biraz ılıtmanız gerekiyor. Şu şekilde kıvamını tutturana kadar, eritene kadar, çözülene kadar sıcak suyun içinde benmari usulü eritin. Birkaç saniye içinde çok rahat eriyebiliyor ki eğer siz sıcak suyla yaparsanız bu macun kıvamına gelir ve donar. Hiç iyi olmuyor. Onun için önce soğuk suyla veya sütle açın. Daha sonra onu benmari usulü eritin suyun içinde. Şu kıvama geldi. Çok güzel eriyor. İyice cıvık su haline gelene kadar karıştırın. İyice çözülmesi gerekiyor.
Tekrar akışkan kıvamına gelmeli. Çünkü pütürcüklü bir taneli olduğu için o pütürcüklerin iyice çözülmesi gerekiyor. Tamamen jelatin şeklinde pürüzsüz olması gerekiyor. Onun için benmari usulü eritmeniz gerekiyor tekrardan. Ne kadar koymuş oldum? Bir tatlı kaşığına 3 tatlı kaşığı su. Şu kadar yeterli. Birkaç dakika kadar yeterli. Ardından zaten ılık bir hal alıyor. Çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Bir çay kaşığı kadar E vitamini yağı. Varsa elinizde C vitamini de olur. Ben bugün E vitamini ile yapmak istiyorum. E vitamini de aynı şekilde yaşlanma karşıtıdır. Cildi çok güzel gerer, toparlar. Kırışıklıkları açar. Bunu da iyice yedirdikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar yumurta akı kullanacağım. Siz eğer ki istiyorsanız yumurtanızın beyazını tam olarak, yani bir tam yumurtanın beyazını da kullanabilirsiniz. Onun için bir yemek kaşığı kadar jelatin kullanmanız gerekiyor. O da çok fazla oluyor, çok kalıyor. Ben bugün daha az olsun diye böyle küçük ölçülerde yaptım. Bu tek seferlik, kaldığı zaman kesinlikle atmanız gerekiyor. Çünkü jelatin ve yumurta birleştiği zaman hem çok hızlı bozulur hem de jelatin donduğu için çöpe atmak zorunda kalacaksınız. Onun için küçük şeylerle, ölçülerle yaptım. Hem kalmayacak hem de tek seferlik olmuş olacak. İyice karıştırın. Yumurta beyazı iyice maskenizin içine girsin. Maskenizi özellikle gece yapmanızı istiyorum. Yüzünüzü yıkadıktan sonra, makyaj ve kirden arındırdıktan sonra öncelikle peeling yapın. Yarım limonun üzerine bir çay kaşığı kadar şöyle şeker dökün. Limonlu şekerli bir peeling olacak. Bu tüm ciltlere çok iyi geliyor. Tüm cilt tipleri kullanabilir. Fakat hassas ciltler biraz dikkatli yapmalı. Şöyle ıslak cildinize şöyle şu şekilde peeling yapın. Birkaç dakika kadar çok fazla bastırmadan sadece ufak ve yuvarlak hareketlerle gözaltılarınız hariç tüm yüzünüze şöyle birkaç dakika kadar peeling yapın. Daha sonra yıkayın. Maskelerden önce mutlaka peeling yapmanızı istiyorum. Peelingler neden önemli? Peeling çünkü yüzdeki cildinizdeki ölü derileri çok güzel temizler, arındırır. Siyah noktaları da temizler. Cildin maskeyi daha iyi emmesi için mutlaka maskelerinizden önce peeling, her zaman kullandığınız peelingden kullanabilirsiniz. Bu bugün önerdiğim peeling normal ve karma yağlı ciltler için olandı.
Dediğim gibi hassas ciltler biraz daha dikkatli yapsın. Maskenizi nasıl kullanıyorsunuz? Fırça yardımıyla çok fazla bekletmeden, çünkü içerisinde jelatin olduğu için soğuduğu anda hemen donacaktır. Şöyle normal sürün. 10 dakika kadar bekleyin. Daha sonra ikinci katmanı kalırsa maskeniz, ikinci katmanı da tekrar sürün. Toplam olarak 30 dakika kadar bekleyin. Sırt üstü yatarak mimik yapmadan beklemeniz çok önemli. Beklettikten sonra önce ılık su, sonra da soğuk suyla yıkamanız gerekiyor. Peki bu maskeyi ne kadar zaman kullanmanız gerekiyor? Bu maskeyi 35 yaş altı olanlar haftada 2 kere, 35 yaş üstü olanlar ise haftada 3 defa düzenli olarak uyguladığı zaman bir ayın sonunda cildin ne kadar güzel toparlandığını, arındığını ve daha genç, pürüzsüz bir hale geldiğini, ince ve kalın kırışıklıkların çok güzel açıldığını göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.